Var edeni bulduğumuz andan itibaren de yeni bir basamak. Ya Rabbi sen bizi niçin yarattın? Varlığı da bizi de yaratan bir kudretin olması gerektiğini, varlık ortada, şu halde var edicinin olması gerektiğini aklederek gördüm, buna şahit oldum. Eşhedü en la ilahe illallah. Şahidim, görüyorum, kendimde görüyorum, etrafta görüyorum. Bu muazzam sistemin mikro parçasından, en küçük zerresinden en büyük makro düzenine kadar hepsinin muazzam bir sistem üzere, yani ilim ve irade gerektirdiğine şahit oldum. Şu halde ona seslenebilirim. Ey gökleri ve yeri var eden! Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın attığı bu muazzam adım, hikmetin muazzam bir yolculuğu, çok önemli bir soyutlama. Dedi ki inni veccehtu vecihiye lillezî fataras semâvâti vel ard. Ben yüzümü gökleri ve yeri var edene döndüm. İnni veccehtu vecihiye lillezî fataras semâvâti vel arda hanifen ve mâ ene minel müşrikîn. Ben gökleri yeri kim yarattı? O yaradan kudrete ben yüzümü döndüm. Yaratılmışlara itibar etmeyeceğim. Yaratılmışlara benim gibi, ki bu yaratılmışlar içerisinde en iyisi gibi gözüküyorum. İnsan olarak وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ dediği Cenab-ı Hakk'ın. İnsan da kendisini görüyor. Kendi apayrı özel üstünlüğünü görüyor. Şu halde kendim gibi varlık zaten varlıklar içerisinde en iyisi. E kendim gibi varlık, ben zaten ne kadar zayıf, çaresiz olduğumu biliyorum. Kendimi yaratmış değilim. اَمْ خُلِقُوا مِنْ غَيْرِ شَيْءٍ اَمْ هُمُ الْخَالِقُونَ. Hiçbir şeyden mi yaratıldılar yoksa kendileri mi kendilerini yarattılar? Ya Rabbi, ne hiçbir şeyden yaratılabiliriz? Bu makul değil. Öyle karanlık, kör, yönetilmeyen, rastlantısal bir süreçte varlık olur mu? Oradan sistem çıkar mı? Ben ahmak değilim. وَمَا يَذَّكَّرُ اِلَّا اُلُوا الْاَلْبَابِ. Ulul elbab olduğuma göre en küçük bir sistemin dahi bir projeye, bir hazırlığa ve bu dakik hazırlığın üzerine bunu ortaya çıkaracak bir sanat, sanat sahibine, kudrete, yani irade sahibine ihtiyaç duyduğunu bilen biri olarak seni gördüm, yarattığın her şeyde gördüm. Şimdi benim sana bir sorum var ya Rabbi. Beni yaratmışsın ve seni tanımamı da tanıyabilecek şekilde yaratmışsın beni, o aşamaya geldim. Peki bundan sonrası ne olacak? Cenab-ı Hak dedi ki ya eyyuhan nasu u'budu rabbakum ellezî halakakum. Ey insanlar, sizi yaratan Rabbinize ibadet ediniz. İbadet dediğimiz bir kavram şimdi gündemimize geliyor. Allah Azze ve Celle'ye kulluk etmek, hayatın anlamı üzere bir mefhum ile tanışıyoruz. Vahiy bize, içinde bulunduğumuz ortamın bize öğrettikleri, gözlem yapa yapa, araştıra araştıra Cenab-ı Hakk'ın yarattıkları üzerinden onun o vacibul vücud varlığını illaki olmalı, çünkü varlık var, ortaya çıkardıktan, bunu gördükten sonra ki bu ilim ne olur? Cenab-ı Hak dedi ki şehidallahu ennehu la ilahe illa huve vel melâiketu ve ulul ilmi kaimen bil kıst. Ve ilim sahipleri Allah'tan gayrı bir ilah olmadığını, ey gökleri ve yeri yaratmış, beni yaratmış olan Allah'ım, beni niçin yarattın? Bana yolumu göster. Bana yolumu göster. Burada ne yapmak icap eder ve bu iş sonra nereye değişecek, dönüşecek? Bu bizim ihdina sıratal mustakim duamızdaki gibi bir şeydir. Hazreti İbrahim aleyhisselam bunu düşündü, düşündü, düşündü. Sonra bir şeyden emin oldu. Dedi ki bu çok hikmetli bir ifade. Dedi ki ben anladım ki ben bir varlığım, kendi kendimi yaratmış değilim. Ve yaratılmış bulunduğumu, dolayısıyla yaratıcımı kestirdim. Çok önemli bir merhaleye geldim. Ama şimdi yolumu arıyorum. Nasıl, ne yapacağım, ne edeceğim diye. O zaman bir sonuca geldi. Dedi ki rahat ol, rahat ol. اَلَّذ۪ي خَلَقَنِي فَهُوَ يَهْدِينَ. Madem beni yaratmış, اَلَّذ۪ي خَلَقَنِي, madem beni yaratmış, فَهُوَ يَهْدِينَ, o bana yolumu gösterir. Yaratmışsa öyle başıboş, habersiz, biçare bırakmaz, haber gönderir. O bana illaki yolumu gösterir dedi ve emin bir şekilde bekledi. Allah Azze ve Celle illaki yolunu gösterir. Hazreti Musa ve Hazreti Harun aleyhisselam Firavun'a geldiklerinde sordu, dedi ki bu Rabbiniz de kim? Deyip duruyorsunuz göklerin ve yerin Rabbi.
وَمَا رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ gibi bir şey sordular. Sordu Firavun, dediler ki رَبُّنَا الَّذ۪ي أَعْطَى كُلَّ شَيْءٍ خَلْقَهُ ثُمَّ هَدَى. Bizim Rabbimiz her şeye yaratılışını vermiş ve sonra ona yol göstermiş olandır. Bu açık. Bizim Rabbimiz her şeyi yaratmış olan ve sonra ona yolunu göstermiş olandır. Subhanallah. Gidip bakıyorsun bir tane arı orada yaşıyor. Sabah çıkıyor, ne yapacağını biliyor. Bizim arıcı ona yol göstermez. Bizim arıcı orada bir de eğitim merkezi oluşturmaz. Arılara nereden bal toplamaları gerektiğini, nereden bunları tahsil etmeleri, ne kadar yanlarına yakıt almaları gerektiğini, hangi istikamete girip geri nasıl dönmeleri gerektiğini, ne navigasyon ne bir şey. Hayvan gider, toplar toplar toplar, geri dönür, ne toplaması gerektiğini bilir ve getirdiğinde de nereye gelmesi gerektiğini bulur. Bunlar, biz küçücük bir böcek robot yapsak, bunları ona öğretebilmek için insanlığın bugüne kadar getirdiği bütün bilgi birikimini en âlâ düzeyde kullansak anca, sonra da onu arıyla karşılaştırsak başımızı duvara vururuz. Onun yanında o kadar basit, o kadar iptidai kalır. Peki buna kim bunu öğretti? Her şeyi yaratan ve her şeye yolunu gösteren kudret. Arıya vahyetti. وَأَوْحَى رَبُّكَ إِلَى النَّحْلِ أَنِ اتَّخِذِي مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا وَمِنَ الشَّجَرِ وَمِمَّا يَعْرِشُونَ. ثُمَّ Rabbin arıya vahyetti. Dağlardan kendine yuva edin diye, ağaçlardan kendine yuva edin diye ve onların oluşturduğu çardaklardan kendine yuva edin diye. ثُمَّ كُلِي مِنْ كُلِّ الثَّمَرَاتِ. Sonra bütün mahsullerden ye diye. Bunları öğretti Cenab-ı Hak. ثُمَّ كُلِي مِنْ كُلِّ الثَّمَرَاتِ فَاسْلُكِي سُبُلَ رَبِّكِ ذُلُلًا. Her şeye bizim dışımızda baktığımız zaman Allah Azze ve Celle yaratmış ve nasıl yaşayacağını öğretmiş. Kış gelse ne yapması gerektiğini biliyor. Koca ayı kışın yaklaştığını anlıyor. Bizim koca delikanlı anlamaz, değil mi? Kaç kış gördüğü halde onu tutamamıştır kafasında. Birden kış geldi. O anlıyor. Küçücük kuş aylar öncesinden daha ortada emare yokken artık yola çıkan bengari kalmayan buralarda üşürüm sonra diye yola çıkıyor. Onun duyargası yaklaşan kışı görecek şekilde var eden kudretin haydi bakayım sen yola çık diye yolunu göstermiş. Rabbunellezî a'tâ kulle şeyin halqahu thumme hedâ. Şimdi biz kendi başımıza oturup e biz, biz de bunların içerisindeyiz, bizi de onları yaratan bizi de yaratmış.
O zaman Hazreti İbrahim'in dediğine geliyoruz. Bize de yolumuzu gösterecek. Madem bizi de yaratmış, اَلَّذ۪ي خَلَقَنِي فَهُوَ يَهْدِينَ. Dolayısıyla kul aklettiği zaman vahyi zaruri görür. Vahiy, Cenab-ı Hakk'ın kuluna yol göstermesi, ona haber göstermesi, akleden insan bakımından aklettiği takdirde hamakat ile kendisini gerçeklerden uzak tutar, kendisini kandırmaya çalışır, seküler bir dünya kurmak ister, Yaradanı, var edeni bilmemek ister, mesuliyetten kurtar, kurtulmak ister. Kendi, olanlar için demiyorum. Hak neyse, gerçek neyse ben bilmek istiyorum. Bu bana sorumluluk getirecekse bile bilmek istiyorum. Neyse sorumluluğumuz sahipleniriz. Bir yükü varsa, bir ağırlığı varsa çekeriz. Ama kendimizi kandırıp ahmakça yaşamak daha mı iyi? Hayır, hayır. Hakkı bilmek istiyorum. Bu İbrahim Aleyhisselam'ın yürekliliği. Peki o hak babamın üzere bulunduğundan farklıysa, babam yanlış üzere ise olsun, onu da ikaz ederim, ona da hatırlatırım, onunla da paylaşırım, o da haktan yana taraf alsın. Hakkı, gerçeği bilelim. Biz yanlışın içine niçin gömülelim? Her doğan çocuk aslında Cenab-ı Hakk'ın yarattığı o muazzam fıtratla hikmete aşk ile doğar, hikmete iştiyak ile doğar. Sonra etrafta menfaati, arzusu, kaygısı, şusu busu dolayısıyla gerçeğe olan bu iştiyakından vazgeçmek suretiyle ortamın boyasına boyanmak üzere boyun eğer. Bu o insanın dünyaya gelirken kendisine Cenab-ı Hakk'ın lütfettiği o muazzam fıtratı zayi etmesidir. Her insan bu sermaye ile gelir ama insanların çoğu وَلَاكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْقِلُونَ akletmezler. Sonra der ki ben şimdi bunu söylesem babam kızar, söylesem anam kızar, çevrem beni bu sefer dışlarlar. O zaman menfaatimi kaybederim, dostlarımı kaybederim, sevdiklerimi kaybederim. En iyisi hikmetten vazgeç, ortama kendini bırak, itaat et, rahat et misali haktan vazgeçiş. Haktan vazgeçenler açısından hikmetin ne olduğu, sonucunun ne olacağı hiç önemli değildir. Onlar şu anki hayatı esas aldılar ve onunla razı oldular, ahiret dosyasını kapattılar. Radu bil hayati dunya watma'annu biha ve hum anil ahireti gafilun. O yüzden hakikatin ne olduğuyla da ilgili değiller.